Aferin Gaffur'a. Aferin. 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 Seni tebrik ediyorum. Başın göğe erdi mi Gaffur? He? Başın göğe erdi mi? He? Mutlu musun?
Ya saniye yeter Allah.
Ya saniye, ya saniye, ya saniye. Başka bir şey bilme. <laughs> Ya sen aklımı çıldırdın. Ay anacığım sen kimsin? Sen kimsin? Yastıkla adam boğmaya çalışıyorsun. Sen kimsin budala? Sen kimsin? Avel!
Kız yeter!
Ne yeteri be? Ne yeteri? Bir de bana hikayeler uyduruyorsun ya. Yağ kesiciyi görmüş, onun sırtına atlamış da yok bilmem ne onlar yuvarlamış <laughs> adamı dövmüşmüşmüş. Bak hele ya. Herkes gerizekalı bir sen akıllı. Anacığım bana cevap ver. Bana bak! Evimden oldum. İşimden oldum. Ne yapacağım ben şimdi? Ha? Ben ne yapacağım?
Yenge tamam. Tamam büyütme. Büyük hanım sabah yumuşar. Konuşursunuz.
Ne yumuşaması, adamı görmedin mi? Öldürürdü ya. Öldürüyordu. Bunu öldürürdü, öldürüyordu. Defol git yat. Yat zıbar sobanın yanında.
Saniye. Kız. Yapma.
Yat zıbar Gaffur.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur, yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.